Saat beş sıralarında yedi aracın karıştığı e, trafik kazasında Kuzey Marmara Otoyolu'nun İstanbul istikametine doğru olan bölümünde Taşkısığı mevkiinde e, maalesef on bir vatandaşımız hayatını kaybetti. elli yedi vatandaşımız da yaralandı. Yaralılarımızdan yedi tanesinin durumu ağır ve orta, e, diğerleri hafif yaralı şeklinde e, bildirildi. E, bu yedi e, yaralımızdan bir tanesi şu anda ameliyata alınmış durumda. E, gördüğünüz gibi tüm ekipler e, buradalar. E, jandarma, sağlık, belediye, otoyol şirketi, AFAD, e, bu konuyla ilgili olan e, tüm ekipler e, buradalar ve e, yaralıların e, on farklı hastanede tedavi altında almış durumdalar.
Hepsi Sakarya'da mı?
E, iki tanesi Kocaeli'ne sevk edildi. E, diğerleri Sakarya merkez ve ilçeler şeklinde. E, şu anki durumumuz bu. E, sizin de gördüğünüz gibi e, şu anda hem olay yeri inceleme ekiplerimiz e, incelemelerine devam ediyorlar. E, Cumhuriyet Başsavcımız e, ekibiyle birlikte o da burada.
Dört başsavcı görevlendirildi.
E, evet e, ve e, ayrıca yine hastanede de e, çalışan e, onların bilgisini sanıyorum almak için orada da adliyeden ekipler var. E, buradan e, olay yeri incelemenin ekipler e, çalışmaları tamamlandıkça araçların kaldırılıp yolun trafiğe açılması için de şu anda çalışmalar devam ediyor.
Sayın Valim, kazanın oluş şekli nasıl? Ee, ilk bilgilere göre ne, ne şekilde gerçekleşmiş?
E, Onunla ilgili olay yeri inceleme ekibi e, şu anda çalışıyor. E, ama e, ilk aracın, e, ilk, küçük aracın, e, otomobilin e, tıra çarpması şeklinde başladığı tahmin ediliyor. Ama bu bir tahmin şu anda.
Ezilen Kangoo tipi bir araç var.
Evet, hı hı, evet, hı hı, evet, hı hı.
Tıra çarpma sonucu. Daha sonra otobüsler mi?
E, diğer e, daha sonra e, diğer e, araçların çarptığı şeklinde yine ilk tespitlere göre vefat edenlerin bir kısmı e, araçlardan inen yayalara e, arkadan gelen bir başka aracın çarpması şeklinde olabileceği tahmin ediliyor.
Yoğun bir sis söz konusu bölgede.
E, tabii, tabii ki.
Muhtemelen e, arkadan gelen sürücüler de fark edemedi.
E, muhtemelen evet. Ama dediğim gibi bunlar şu anda ilk tespit. E, önemli olan, belirleyici olacak olan şey olay yeri inceleme ekiplerinin ve Cumhuriyet Savcılarımızın burada yapmış olacağı tespitler olacak.
Yavaş yavaş.